Evet, herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün görülmüş olduğu gibi arkadaşlar haliyle yine çekim yapıyoruz arkadaşlar. Ayımız bugün ayımızı bugün görürsek güneşimizi de göreceğiz arkadaşlar. Onun için bugün ayımız 17 Mart 2020'deyiz arkadaşlar. Evet, Mart her zamanki gibi yazı geldim dedi ama kışını da tekrar gösterdi. Görüyorsunuz arkadaşlar, tepelerde bayağı bir kar yoğunluğu var. Şu anda bayağı bir güzel kar yağmaya çalışıyor, gayret gösteriyor. Muhabiriniz İsmail Tırık olaraktan YouTube kanalıma abone olup beni destekliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere böyle güzel kar manzarasını izletiyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani efsane geri döndü arkadaşlar. Koca Dağ kar mı yağdı şarkısı var ya arkadaşlar. İşte o gerçek oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani güzelim Mevlam neylerse güzel eyler. Tepelerde bayağı bir kar var. Şu an burası daha 10 gün öncesine kadar artık dedik yaz geldi. Gömlekle geziyorduk. Sürprizini yaptı arkadaşlar. Tepelerde bayağı güzel bir kar var. Bayağı da şu an güzel kar atıyor Samsun'umuza. Burası Samsun Romatem Hastanesi'nin olduğu bölge arkadaşlar. Mert Irmağı'nı çekiyorum şu anda. Piazza hemen arka tarafımızda arkadaşlar. Şöyle çekiyorum sizler için. Piazza hemen şu görülmüş olduğu yer arkadaşlar. Samsun Piazza. Yani böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bizim Canik Kaymakamlığımızın olduğu karşı taraf, karşı bölge. Ne demiş atalarımız? Mart camdan baktırır, gazma kürek yaktırır. Ben bu işin böyle olacağını şüpheleniyordum ama ben de artık hani kar yağacak beklentim yoktu. Gerçekten yoktu yani, artık bize öyle bir hava verdi ki yaz geldim ben artık. Yani artık kalın kazaklarınızı rafa koyun. Ondan sonra rafta kalsın dedi ama biz işte yani kanmayacaksın yazın gülüşüne, kanmayacaksın. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Atalarımız boşuna dememiş. Mart camdan baktırır, gazma kürek yaktırır. Aynı dediği gibi oldu. Neyse, Allah kerim artık, yapacak bir şey yok. Zaten Kış boyunca UFO ile idare ettik. Allah'a çok şükür. Bundan sonra da UFO ile devam edeceğiz. Efsane geri döndü. Doğal gazmış. UFO'ymuş. Hepsi hikaye. Odun ateşi arkadaşım. Odun ateşi. Şömine başında oturacaksın. Yakacaksın odunu. Vereceksin odunu. Ay sonu yok doğalgazım çok gelmiş. Çok elektriğim çok gelmiş. Sıkıntın olmayacak. Soğuğu gördükçe vereceğin odunu, vereceğin odunu. Bu kadar basit. Onun için YouTube kanalıma destek oluyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanalıma destek oluyorsunuz. İzleme desteği veriyorsunuz. Kanalım biliyorsunuz dolar kazanıyor şu an ama dolarları alamıyoruz. Sizin izleme desteği olmanız gerekiyor. Biz de sizler için burada karda, kışta, kıyamette çekim yapıyoruz yani. Çekim yapıyoruz. Daha profesyonel kameralarla geleceğiz. Destek olun arkadaşlar. Şu an kanal senede 1500-2500 lira zarar, zarar ediyor yani. Siz izleme desteği vereceksiniz. Biz de size en güzel profesyonel bir şekilde hizmet vereceğiz. Bu kadar basit. Ben bakın 2 seneden beri sizler için hizmette sınırımız yok. Her türlü hizmet ayağınızda. Bakın şu an ne güzel dağ manzaralarını izliyorsunuz. Benim ellerim donuyor şu anda. Yani böyle güzel manzaraları çekiyorum sizler için. Daha da güzel manzaralar gelecek. Böyle bakın. Bulutların şöyle. Bakın denize doğru olan bölgede şöyle güzel bulutlar çekiyorum sizler için. Bakın. Dünyaya neler oluyormuş. Ne olacak arkadaşım? Sakin olun yeter siz ya. Panik yapmayın. Ebola virüsü, Vebola virüsü kardeşim, temizlik imandan gelir. Temiz olacaksın. 5 vakit namazını kılacaksın. Ahirete hazırlık yapacaksın. Ahir zamandayız. Günler, haftalar, aylar, yıllar, seneler su gibi gelir geçer. Farkında olmazsın yarın. Bugün kılarım, yarın kılarım hesabını yapanların cenaze namazı çoktan kılındı. Arkadaşım ayık ol, akıllı ol. Bu dünya ne bana ne sana, hiç kimseye kalmaz. Onun için 5 vakit namaz şart. Kalbinin temizliği, insanlığın iyiliği diye bir şey yok. 5 vakiti kılacaksın, ondan sonra iyi adam ol, kötü adam ol, sana kalmış. Ama iyilikten tabii ki iyilik doğar yani. İyilikten maraz doğar işlerini boş verin siz. İyilik her zaman iyiliktir baba. Ne ekersen elinle o gider bak seninle. Ne verirsen elinneydi o. Yani ne ekersen de olabilir ya, sıkıntı yok. Yani ektiklerinden de kurtlar kuşlar yer, dua eder. Bir fidan dikersin, oradan bir meyve verir. Birisi o fidanın altında gölgelenir. Sana dua eder. O hayır seni bir yerde bulur arkadaşlar. Bu dünyada bulmazsa öteki tarafta bulur. Bu dünyanın üstü olduğu gibi altı da var arkadaşlar. Ona göre akıllı olacaksınız. Akıllı olmazsanız da Gün gelir akıllanırsınız zaten. Hayat öyle bir uslandırır ki adamı. Aslanları kuzu yapar bu hayat. Ne aslanlar vardı be, ne abilerimiz vardı. Ne kabadayılarımız vardı. Ey gidi gençlik. Akıyor gidiyor arkadaşlar. Onun için akıllı olun. Kimseyi kırman, üzmen. Fani dünya için kalp kırman. Biz de bazen kırıyoruz da. Gene gönül alıyoruz yani. Kimse kusura bakmasın. Oluyor bazen ufak tefek ama. Gene incittiğimiz zaman, incittiğimizi fark ettiğimiz zaman gönül almaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar gönül almaya çalışıyoruz. Hayat iyice zorlaştı arkadaşlar. Onun için kimseyi üzmeyin, kimseyi kırmayın. Ara sıra siz de temiz hava alın, beyninize oksijen gitsin. Bana fazla oksijen yaramıyor arkadaşlar. Ben şu an yani böyle yani soğuk hava etkiliyor beni. Çok narin adam olduk artık. Onun için şeker miyim ki erimem diye bir deyim yapayım şöyle. Ama kar yavaş yavaş attı. Yani ha yağdı ha yağacağım diyor ama yağmıyor. Tepelere atacak tabii ki inşallah bu gece de. Aşağılara da soğuğu vuracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kalın giyinin benim gibi. Rüzgara doğru şey yapman, durman. Üstünüze başınıza rüzgar vurmasın. Onun için rüzgardan sakınmak lazım arkadaşlar. Aa, manzara o karın içinde olup da şimdi aşağıyı izlemek de güzel olurdu. Yani oradaki temiz havanın şimdi var ya, beyine böyle insanın ciğerlerini açar. O derecede güzel bir beynimize oksijen gitmesi iyi olurdu. Beni sorarsanız ben sudan çıkmış balığa döndüm arkadaşlar. İlkbahar yaz derken kışa geri döndük. Olmuyor ve Ayşem demişti Orhan abimiz. Onun için yaza alışmışken tam kara kış bir anda bizi şokladı. Onun için sudan çıkmış balığa döndük, ağız açmaya başladık. G balık balık, G balık balık diyorlar yani. Bir çizgi film vardı. G balık balık, G balık balık. Onun hesabı arkadaşlar, biz de sudan çıkmış vatoz balığına döndük. Anlıyor musunuz? Yani hayat böyle işte arkadaşlar. Yani şu güzelliği, şu manzarayı buradan ben izliyorum. Evet, tam bir manzara aşığım. Keşke bir de oradan bu tarafı izleyebilseydim. Keşke. Yani. Ya bu her zaman sürekli gidersem dadalamam ama böyle şu an gitsem zevk alırım oraya gitmekten. Her zaman gidersem bir anlamı kalmaz. Onun için Yeni yaşlar böyle başlar. Onun için fazla imkanları zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Oraya gitmemiz bizim yarım gün. Yok, yayan gitsen 3-4 saat. Aynen 3-4 saate varırsınız o dağın zirvesine. Arabayla gitseniz 10 dakikada gitme yeri nerede onu bilmiyoruz. Neyse. Hiç işin içinden çıkılmayacak yerlere gitmemek lazım arkadaşlar. Böyle her gördüğünüz yerlere gitmeyin. Çığ mığı gelir. Çığlık bir iş yok orada da. Eğer düşerseniz olmaz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İsmail Tırık kanalına abone olup destekleyin, izleyin. İzleme rekorlarımız gelsin. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Para kazanıyoruz. Destek verin. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ben de sizlere oluyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.